Ekmeğe yapılan zam gündemde, tabii Edirne gündemini geçen hafta Cuma günden bu tarafa meşgul ediyor. Yapılan zam odalarımızın verdiği tarife doğrultusunda olan bir zam değil. Fırıncıların kendi aralarında aldıkları, Fırıncılar Derneği'nin aldığı bir kararla uygulamaya geçti. Malum biliyorsunuz yasa diyor ki fırıncılar hangi kuruma üye ise o kurum onların tarifelerini onaylıyorlar ve tarife veriyorlar. Fırıncıların bir kısmı Esnaf Odası'na üye, bir kısmı Edirne Ticaret ve Sanayi Odası'na üye. Dolayısıyla fırıncıların bize kırk beş gün önceden vermiş oldukları bir fiyat zam tarifesi var. Daha talebi var. Biz de bu talebi alıyoruz. Gerekli organlarımızda, önce meslek komitesinde, meslek komitesinde olan arkadaşlarımız fırıncıların iş koluyla iştigal eden arkadaşlarımız. Bunlarla ilgili fiyat araştırması yapıyoruz. Girdilerini kontrol ediyoruz. Türkiye'deki diğer illerdeki ekmek fiyatlarını kontrol ediyoruz. Dolayısıyla kolay bir çalışma değil. Önce bu prosedür tamamlanıyor. Arkadan yetkili kurulları topluyoruz. Kimler var? Sanayi Ticaret İl Müdürlüğü var, Tarım İl Müdürlüğü var, Edirne var, belediye var. Bu ayakları topluyoruz. Bir toplantı yapıyoruz. Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanlığımızın kararnamesinde diyor ki bir Aralık'a kadar bu tür toplantılar yasak. Bu fırıncılarla alakalı değil, genelde bir alınan karar. Dolayısıyla bir Aralık'a kadar biz yetkili kurullarımızı toplayamıyoruz. Biz Ticaret ve Sanayi Odası kendi içindeki meslek komitesinde bu toplantıyı yaptı. Ha, fırıncıların talepleri doğrultusunda olur, çıkan rakam daha az olur. Buna bakarız, konuşuruz <clears throat> ama şu an onaylanmış bir tarifeleri yok. Yaptıkları işte yasal değil. Yasa diyor ki tarifeyi bu kurumlar verir.
Zam yapamıyor.
Şu anda tarifeleri yok. Tarifesiz bir ekmek satışları var.
Herhangi bir ceza işlem uygulandı mı?
Dolayısıyla efendim
Bastıkları tarifede kendi bastırdıkları tarifeler.
Herhangi bir ceza işlem uygulandı mı herhangi bir fırına?
tabii odanın yaptırımı yok.
İl müdürlüğü olarak.
Biz onlara daha önceki zamlarda e, olan bir kınama cezası vermiştik daha önce. Tabii bunun sonucunda da, yani bu yaptıklarının sonucunda da büyük ihtimalle yine bir e, yasalar çerçevesinde bir ceza uygulayacağız kendilerine.
Kınama cezası verecek misiniz?
Daha önce kınama vermiştik. E, yetkilerimize bakacağız ama aldıkları ceza çok hafif bir ceza olmayacak. Verilecek en ağır cezalardan bir tanesini alacaklar.